Size anlatırım.
Begin.
altmış iki senesinde bir Avusturya şirketinin davetine göre Türkiye'ye geldik. Onların bir kuruluşu vardı burada ve madencilik yapıyorlar. Yani şirketin iş e, mevzu manyezit. Manyezit bir mineral, bir taş, bir beyaz taş. E, kimyasal formülü M G S O üç ve bunların e, tesiri ateşe dayanıklı. Yani bizim şirket ateşe dayanıklı tuğla yapıyordu. Ve Türkiye'de çok güzel bir maden sahasını bulduk. Burada şirket kurduk. Ben bu şirketinin başına geldi. bin dokuz yüz doksan senesinde e, şirketin
Emekli. Emekli, emekli.
emekliye ayrıldım. Beş sene daha İdare Meclisi Başkanlığını yaptım. Sonra tamamen ayrıldım. Ve ne yapalım diye bir Türkiye turuna çıkalım ve bir gün bu adaya gelelim bakalım. Yani bir arkadaş bize dedi ki çok gelin, çok güzel bir ada, gelin bir gün görün. Peki hanım pek istemedi ama <laughs> sonra onu mecbur tuttum. Biz geldik buraya. Bir gün için geldik. on altı gün kaldık. Bir arsa ile gittik.
Dün
Ondan sonra bir ev, bir bağ ve bir şarap şirketi takip etti. Yani böylece bu hikaye başladı. Biz geldiğimiz zaman burada şarapçılık tabii eski Yunanlara bağlıydı. Ve ilk içtiğimiz şaraplar açıkçası iyi değildi. O zaman yüksek kültür yok. Ve Cabernet Sauvignon ve başka beynelminel cinsleri de yok. Yani biz ilk önce dedik bunu yapalım burada. Arsa aldık, yüksek kültür kurduk, Cabernet Sauvignon diktik ve hakikaten bu ilk şaraplar herkes seviyordu. Ama biz tabii ancak özel maksatla yaptık. Başkasına vermedik. Bizim evimizin önünde bin metrekarelik bir bahçe kurduk ve bu bahçede bilhassa Cabernet Sauvignon diktik. Yani Cabernet Sauvignon kırmızı şaraplarının bütün dünya fikrine göre en iyisi. Ama ağır bir şarap. Fransız şaraplara e, benzeyen bir şarap.
<coughs> Ve bu şaraplar herkese beğendi. Avusturya bile getirdik, orada da beğendiler. E peki niye bunu komersiyel şeklinde yapmayalım diye dedik. Ve böylece yavaş yavaş müsaade aldık. Başka arsalar aldık, başka bağlar başladık. Ve burada bir fabrika kurduk.